Ve merhaba arkadaşlar. Bugün yine bu sefer Brawl Stars videosu çekeceğim. Sanırım hapishaneden kaçış oyununu epey sevmişsiniz. Ama bu sefer de bir bunu yükleyelim. Yani bunu oynayalım. Ve arkadaşlar bugün yanımda Ayça var. Ayça konuş. Bir şey demiyorsun.
Yok.
Haydi haydi. Arkadaşlar birazcık sesini açayım.
El Primo is here.
Şöyle gördüğünüz gibi on tane karakterim var. Lola'yı çok sevmem genellikle. Bunu Rosa'yı severim. El Primo'nun kıyafeti olduğu için şu an bunu daha çok seviyorum. Şöyle başka bir yer mi seçeyim? Ee, neyi seçeyim? Heh. Ya da yok. Hesaplaşma çok güzel değil. beş versus beşe gireceğiz arkadaşlar. Brawl Stars'ta bir sürü yeni mod geldi. Su by Su.
Evet. Başladım bile.
Ee, bu fareyi hiç sevmiyorum yemin ederim. Aa bizdenmiş. <laughs> Oğlum bize bu ee, film vardı. Oh, oh. Primo var mı? Primo var mı? Hayır kaçtı. Ay gitmesem daha iyi. Primo var mı? Öldürecek beni. Bu taco.
Taco.
<laughs> Taco diyorum Ayça. <laughs> Bak taco belli. Ay. Aa, şimdi canım çok var. Gel benim arkadaşıma. Git. Gerçi arkadaşım değil ama. Al lan, al lan, al lan. Primo. Aa. Primo. Işınlan. Aa. Anam. Aa, öldü. Bunun karakteri hiç iyi değil. Buna tek atarlar. Abi canı acayip gidiyor. Işınlan! Işınlan! Üst üste de sıkmıyor ha, adam oradadır. Delidir.
Hmm. Öldürmeyi de bilmiyor. Arkadaşlar en sinirlendiğim şey adamlar sonra tek başına kalınca acayip şekilde sinirleniyor. Bu çok iğrenç.
Ben onu sana kaptım.
Kim birbirini öldürüyor? Aa. Biz kazandık bence. Saldırı. Tap ti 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 tap ti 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 ti. Dayan daha ha. Dayan daha ha. Ekran niye bu kadar çok karandı? Şarjım az. Ya dur. Hadi. Takabella. Oo. Desatacağız. <laughs> Sweet. Aman ya. Lütfen. Ayça gel aç. Koş. Dur arkadaşlar hemen geliyorum.
Aşkım yıldızdan ay ay Ayça yıldızdan çıktı. Bakacaksın. Koş koş.
Arkadaşlar geldim. Ben bir tanesini açtım. Hadi bas. Şu altın var ya beni gebertir yemin ederim. Evet on altın.
Bitti.
Yok. Ha evet. Şu. Şuradan bunları da bir toplayayım.
Colt. Seni alacağım ben. Colt. Saldırı. Hadi ya. O bizde güçlü birileri var. <laughs> İki tane epey gücü yok. Üç tane. Edgar, Edgar çok iyi değil. Yani El Primo ve El Primo. Edgar'ın canı on sekiz. Ne lan? Ay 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 ay. Nita. <laughs> Nita sizi oğlum bu ne? Onu kim gönderiyor? Adamların takımında şeytan var. Bu. Magdoria. Oğlum sen niye ikide doğuruyorsun? Nita oğlum ben seni öldürsem işim bitti zaten. Ayın zaten bir boştur. Ha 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 ha. Gel gel. Gel gel bebeğim gel. Nita, Nita, Nita. Aa, bu hile açmış. Habire bak. Oğlum valla ben onun Nita ağzını burnunu kırmaz mıyım? Gel lan. Küçük enişte. Colt sen de gel Colt. Öbürü El Primo da geldi. Hoş geldi. Atlı yemin ederim burası çok karıştı. Aa! Al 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 al. Anam. Bu çocuk. Blue the Fury. Aman. Abo. Bizim çocuğu da öldürmüşler ya. Oğlum bomba sende dur be. Opa Ganga Star.
El Primo. Showtime. Ne alaka oğlum? Bu nasıl yanına çağırır? Aman ya. Oğlum ben olsaydım şimdi koyacaktım onlara. Şu şu zaten. Hı, tamam. Hadi bir tanesi oradadır. Aa, tek kalmış. Sıkıntı abi tek kalmak. Bunun için sıkıntı değil ama yani. Baba Pro. Ama bu epey ilerli. Oğlum sen nasıl bir kişi bile öldürmedin? İkisi de Baba Pro'dur. Üç defa da ölmüş. Edgar sen hiç iyi oynamıyorsun. Ayça! Koş! Bas. Ha. iki bin tane var ondan.
İki bin tane mi?
Bayağı savaşçılarımız puanını yükselteyim.
Mert, Mert. Sen neden şey yesin?
Bu güzel değil. Nita. Kızda bu vardı. Bunun için bunlar harcanmaz abi yani. Ne? Acemi Rosa. Evet abi. Rosa epey iyi.
Like a tree and leaf.
Ama ben çok seviyorum. Ay. Oynayan var mı?
Ha. Tamam. Arkadaşlar bugünlük yeter. Ve görüşürüz.